Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Dayı Yeğen kanalının yeni bir Brawl Stars videosuna daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bu bölümde yeğenimin hesabına girdim ve Crow çıkartmıştık. Crow'u oynayacağım arkadaşlar. Gerçekten çok hoşuma gitti. Baksanıza böyle zehirliyorsunuz. Menzili acayip şekilde uzun arkadaşlar. Bu karakterin menzili bayağı bir uzun. Ultisini hiç kullanamadım. Bir kere denemelik oyuna girdim. Aa, burada biri öldü. Allah! Canı çok az. Evet, canı çok az arkadaşlar. O yüzden dikkat etmek lazım. Hemen bir yeni oyun daha girelim. Allah'tan kupa gitmedi, sorun değil. Hemen bir tane yeni oyun giriyoruz. Bu arada videomuza like ve yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen like ve yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi bu karakteri birazcık alışmak lazım. Çünkü ben hayatımda ilk defa Crow oynuyorum. bin yüz elli iki vuruyor. Kaç seviye acaba? Hiç bakmadım biliyor musunuz? Gerçekten hiç bakmadım. Birazcık böyle kaçarak oynasam veyahut da dur bakalım, gel buraya. Vurdum vurdum. Aha, bırak peşimi. Bırak peşimi. Evet bunlar oh, hop, hadi bakalım. <laughs> Oo güzel, son anda ultinin gelmesi bayağı bir iyi oldu arkadaşlar. Bu adam da bizi böyle öldürmek için uğraştı. Gerçekten uğraştı. Tabii ki şimdi sıra bizde. Şimdi sıra bizde. Öl bakalım. İyi oldu sana. Çok güzel oldu. Çünkü sen beni öldürmeye çalışmıştın. Yani durduk yere geldi bana saldırdı arkadaşlar. Niye bilmiyorum. Acaba Crow çıkartamadı, o yüzden kıskanmış olabilir. Meyve suyulu bir oyun arkadaşlar. Hemen ben bunu alayım bir. Aldım, merhaba. Gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Benim meyve suyum var. Benim meyve suyum var. O bu niye bu kadar fazla vurdu? Meyve suyum tekrar var. Bitti meyve suyum. Aha, aa, adam öldü, bana öl. Oley be. Oley be, ben öldürdüm. Burada saklanalım. Hadi be, ölmedi. Çok az canı kaldı. Çok az canı kaldı. Ultim de doluyor arkadaşlar. Gerçekten hoşuma gitti karakter. Şimdi öncelikle buradaki bizim kaçan şampiyonumuzu bir kovalayalım. Gel bakalım şampiyon. Bak hala kovalıyor. Niye böyle öldük bilmiyorum. Evet. Adam <laughs> gerçekten güzel oynadı. Ama ben karakteri çok fazla alışamadım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ama güzel kaçtım orada, böyle diye kaçtım son anda. O iyiydi. Neyse tamam, tekrar oynaya basalım. Bu arada arkadaşlar bu hesapta on beş tane karakter var. Yani kutu açtığımızda karakter çıkma olasılığı birazcık daha fazla. Tabii ki bir on on beş tane kutu açmamız gerekiyor. Hatta yirmi tane kutu açarsak sanırsam o şeyi yakalayabiliriz. Bak yine aşağıda yumruk atan karakter var. Vurma bana. Tamam kaçtım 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 kaçtım. Bıraktım, hop vuramadı. İşte bu kadar. Ultisini de dolduramadı. Şimdi bu yakından vuran karakterler çok fazla vuruyor bana. O yüzden ben kaçarak oynayacağım. Bak burada saklanıyor. Yukarı doğru gidelim. Burada V S var. Savaşıyorlar. Aa, ben kaçayım. Ben kaçayım. Ben kaçayım. Birazcık daha kaçalım. Yeni karakter var. Evet bu arada bu yeni karakteri de çıkartmıştık arkadaşlar. Onu da oynayabiliriz videoda. Gel bakalım sen buraya. Bu beni yakından öldürecek ama şimdilik ben onunla uğraşmak istemiyorum. Burada. Eyvah, bu Nita var ya, mahvediyor adamları. Tamam tamam, çok güzel. Ayı çıkarttı. Ee, beni bıraksana be, ne olur. Ben buradan kaçar mıyım? Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Güzeldi. Hareket güzeldi arkadaşlar. Ultim de vardı. Kullanacağımı zaten siz tahmin etmişsinizdir. Allah, bu adam var ya beni iki mermide öldürür. Gerçekten iki mermide öldürür. <gasps> Gördü beni, gördü beni. Git benim yanımdan. Git benim yanımdan ya. Meyve suyu içmiş gelmiş ya. Vişneli meyve suyu içmiş. Evet arkadaşlar, karakter çok hoş ya. Böyle kaçma Skill'leri falan var. Gerçekten mükemmel. Tamam, bir oyun daha girelim. Sonrasında bu zıplayan bir karakter var ya, yeni gelmişti. Onu oynayalım arkadaşlar. O karakteri de çıkartmıştık. Onu da çok fazla oynamadım. Sadece bir kere denedim. Bu hesaplaşmada oynamak istiyorum. Bakalım. Hmm, ne tarafa gitsek? Sol, sol üst tarafa doğru gidelim. Sağ taraftakini alırsam belki oyunu kazanabilirim. Ama sağ taraftakini bana bırakacaklar mı? Aa, aşağıdakini de alabilirim. Bir pusu olabilir burada ya. Çok şüpheli burası. Ama bir dakika bakacağım. Tamam, yokmuş. Evet arkadaşlar. Rahatça alabiliriz. Bunda mesela diyelim ki on tane güç puanımız var. Gerçekten çok hasarımız yüksek olur ya. Burada şey var. Benim çok sevdiğim bir karakter. Hep böyle editlerde izlediğim şey var. Ultileri var. Ulti atarsa vallahi var ya mahveder beni. Tamam, ben bunu yavaş yavaş öldürüyorum. Merhaba. Bırak beni, bırak beni. Wow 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 diyor. Oo, tamam, kaçalım buradan. Birazcık canım da olsun. Bu beni öldürebilir aslında. Burada duracağım. Meyve suyunu alacağım. Sonrasında dalacağım. Gel bakayım buraya. Gel bakalım buraya. Gel bakalım. İşte bu kadar. Neredesin? Bu sefer bu oyunu kazanacağım bu arada. Meyve suyum bitsin. Meyve suyum bitsin. Merhaba. Aa, tamam. Meyve suyu bitti. Hunya! Güzel. Hunya diye atlıyor arkadaşlar. Gerçekten mükemmeldi. Evet, benim hoşuma gitmeye başladı yavaş yavaş ya. Keşke bana da çıksa ama çıkmıyor arkadaşlar. Çok zor çıkan bir karakter. Yeğenim de küçük savaş kutusundan çıkarttı. İnanabiliyor musunuz? Gerçekten küçük savaş kutusundan bunu çıkarttı. Mükemmel. Çok şanslı. Gerçekten çok şanslı. Hemen arkadaşlar bir oyun daha girelim. Ben bu <laughs> karaktere bağımlı oldum galiba. Çünkü gerçekten çok güzel ya. Acaba daha da güzel karakterler var mıdır ya? Yorumlara bana yazın arkadaşlar. Instagram'dan yazın hatta. Çünkü şöyle bir şey. Bu Brawl Stars'ın karakterlerini çok fazla bilmiyorum. Hani hangi karakter nasıl oynanır vesaire. Bana yazın Instagram'dan veyahut da böyle mesaj olarak yazabilirsiniz. Hikayelere yanıt verebilirsiniz. Size kalmış. O yeni karakterden de var orada. Tamam, ben buradaki güç puanlarını alırsam şuradaki meyve suyunu alacağım. Öldürme, öldürme, öldürme ne olur. Ben daha yaşamak istiyorum. Yaşamak istiyorum. Seni var ya bulacağım. <laughs> Evet arkadaşlar hemen başka bir karaktere geçelim. Bu karakter hoş ama çok az canı var ya. Diğer karakteri oynayacağım. Dur, diğer karakteri oynayacağım. Neydi? Bir tane çıkartmıştık. Zıp zıp. Zıp zıp. Zıp zıp diyorum ben buna. Evet. İsmi neydi? Zıp zıp değil mi? Yo, Jackie'ymiş, evet. Evet, bu zıp zıpı alıyoruz arkadaşlar. Böyle zıplaya zıplaya gittiği için ben bunu artık böyle hitap edeceğim. Jackie demek uzun geliyor bana. Zıp zıp demek daha iyi. Zıp zıp. Zıp zıp. Zıp zıp diyemiyorum. Evet. Çok sesli söylemem lazım. Yani zıp zıp. Evet. Bio, bio bin iki yüz bin iki yüz vuruyor. Hmm. Yani mermi doldurması birazcık az ama olsun. Yani idare eder. Baksanıza ya ne kadar tatlı. Keşke yakınlaştırma vesaire olsa bunda. bin üç yüz yirmi. Ben ultimi dolduracağım şimdi. Ama gerçekten güç puanını çok yavaş alıyor. Onu ben alayım mı? Woo! Şurada vursam. Gel buraya, gel buraya. Kaçma. Bu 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 bu. Öl öl öl. Az daha öldürüyordu. Az daha öldürüyordu. Vallahi var ya. Demek ki bizim Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hadi hadi. Öl öl. Öldü.
Bu niye vurmadı? Niye vurmadı? Ben niye vurmadığını anlayamadım. Galiba şaşırdı. Ya biz stunlamış da olabiliriz ama bekliyor bak, kesinlikle burada bak. Aşağı doğru iniyorum. Aa değilmiş. Ne oldu bunlar nerede? Hepsi kaçmış. Bakalım meyve suyu varken kaç vuracağım. dört bin sekiz yüz vurdum. Hadi kaçma kaçma gel. Neredesin? Aa yok, adam yok. Merhaba merhaba merhaba, burada mısın? Hmm, buldum seni. Buldum seni. Acaba trolleyebilir miyim ya? Nasıl yapabiliriz ki? Böyle köşede falan olsun. Tamam. Bam. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, gerçekten güzel karaktermiş. Tamam, bir kere daha oynayalım. Bu yeni bir tane daha karakter çıkacakmış. Acaba o bana çıkar mı ya? Ama bu, bu hesapta açarsam belki kutu buna çıkabilir. Çünkü karakterin çıkma olasılığı gerçekten fazla. Hemen bir oyun daha girelim. Bu oyunda on beş tane toplamaya çalışacağım. Bakalım toplayabilecek miyim? Bu güç puanını gerçekten zor topluyorsunuz. Acayip şekilde zor. Aha, Dynamite. Bombacı mülayim. Bombacı mülayim geliyor. Hop hop. Bir tane daha. Merhaba. Evet. Yani onu almasaydın iki tane güç puanım olacaktı da yapacak bir şey yok. En azından ultimi doldurdu. Şimdi sol üst taraftan birisi geliyor. Tam göremedim ama. Brock var burada. Nita varmış. Hmm, bir kere daha şöyle yapacağım. Bir kere daha vurdum. Tamam. Hop ultimi doldurdum. Gelin bakayım buraya. Aa, öldürdüm. Tamam, kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Gel buraya. Gel buraya. Ohohoho, çok iyi. Tamam, burada bir adam vardı. Hop gelin buraya. Oo, çok iyi. Çok iyi. Gerçekten güzel oynadım. Burayı e, en iyi oynayan şeylerini alabilirsiniz. Gerçekten mükemmeldi. Bayağı bir hoş. Ben bunu sevdim. Kaç tane topladım bilmiyorum güç puanı ama oyunu çok kısa şekilde bitirdik arkadaşlar. Tekrardan bir oynayalım. Çok sevdim karakteri ya. Ya böyle taşla falan verse alacağım. Gerçekten alacağım. Görürsem markette direkt alacağım. Şimdi ben buradan yine güç puanı toplayayım. Hoşuma gitti ya. Crow ve bu gerçekten hoş karaktermiş. Hemen buradan üç puan ver. Tamam. bin iki yüz vurmamız az ya. Seviyesini birazcık yükselsek daha da hızlı şekilde şey yapabiliriz aslında. Kaç seviye bilmiyorum ama. Dur bakalım. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. O kadar basit. Şimdi buradan tekrardan bin dört yüz bin dört yüz vura vura güç puanı toplayacağız. Öl, öl. Sen de öl. Öldü. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan yukarı doğru çıkıyoruz. Orada sanki birisini gördüm. Şöyle bam, bam. Aa, geliyor. Nita geliyor. Tamam. Bunu da öldüreyim. Tamam. Evet arkadaşlar. Kutuları öldürüyoruz. Şimdi bize meyve suyu lazım. Adam orada saklanıyor. Meyve suyu bitene kadar almayacak onu. Bekliyorum. Bekliyorum. Birazcık daha bekliyorum. Meyve suyu hala bitmemiş. Niye almıyor onları? Hmm, başka bir meyve suyu var demek. Hop. Boo! Hayır, beni öldürme. Beni öldürme. Beni öldürme. Beni öldürme. Beni öldürme. Oh! Ultiyi yanlış attı. Tamam, güzel. Evet arkadaşlar, şimdi meyve suyunu bekliyoruz ve bu bizim boksör abimize gününü gösteriyoruz ama gel buraya, kaçma. Hop bam bam. Bu kadar basit. Gerçekten mükemmel ya. Çok hoşuma gitti. on bir tane topladık. Tamam, bir el daha oynayalım. Ne olur ne olur bir el daha oynayalım. Bir el daha oynayalım. altıncı rütbe olsun. Savaş jetonumuz da bitmiş. Bir kutu falan açabiliriz. Oo, bunda kutu açarsam belki karakter çıkar ya. Bilmiyorum ama çıkabilir. Tamam, şimdi Yolu hesapladık. Buradakini alacağım. Hatta buradakini almasam mı? Alabilirim, tamam. Kimse gelmiyor. Şu yukarıdaki iki tane güç puanını alırsam sonrasında ortaya giderim. Ortadan da iki kill alırım arkadaşlar. İki kişiyi alırım. Sonrasında gerçekten oyunu kazanabiliriz. Bir dakika, ben bunu böyle vuracağım. Çünkü diğerinin canının azalmasını istemiyorum. Başkası alabilir. Tamam, bunu da aldım. Ortaya doğru gidiyorum. Plan işliyor arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir plan yaptık. Buradan hemen güç puanını oraya da bıraktı. Sırf ben almaya giderken öleyim diye. Aşağıda birisi meyve suyu içmiş. Bir tane daha vurayım. Bir tane daha vurayım. Bir tane daha vurayım. Tamam. Kaçalım artık. Utanmasa bana dönüp bir tane daha vuracak arkadaşlar. O nasıl bir mermi ya? Gerçekten değişik bir şey. Meyve suyu var. Meyve suyunu ben alabilir miyim? Alıyorum. Merhaba Anzi. Gel bakayım buraya. Merhaba merhaba merhaba. Gel buraya. Of, dört bin beş yüz vurdum. Tamam, şimdi buradaki bütün güç puanlarını alacağım. Şuna bir tane vurayım. on iki oldu. on üç oldu. Aşağıdan aldı mı? Tamam, sen onu al. Sıkıntı yok. Beni zaten öldüremezsin. on bin canım var yani. Bakın şimdi arkadaşlar. Bu buradan gelecek. Tamam. Oradaki güç puanını alacak da keşke almasaydı ya. Kaçma, gel buraya. Gel buraya, kaçma. Hop. Ulti attım. Pa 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 pa. Evet arkadaşlar, iki bin yedi yüz iki bin yedi yüz vurduk. Gerçekten mükemmel bir karakter. Çok hoşuma gitti. Bir sonraki Brawl Stars'ın e, değişik videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın diyecektim ama kapatmayın videoyu ne olur. Arkadaşlar kutu açacağız. Kaç tane kutu olmuş? kırk tane şey kasmışız. üç tane kutu olmuş. Bakalım arkadaşlar karakter çıkartabilecek miyiz? Evet, çıkmadı. Son kez bunları açıyorum ve uuu, jeton katlayıcı verdi. Çok güzel. İki tane daha kutu şey yapabiliriz. Toplayabiliriz. Evet, bunlardan karakter çıkmadı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinize tıklayıp izlemeye devam edebilirsiniz. Sizi seviyorum. Hoşçakalın ve de bay bay.